AK Parti'nin Türkiye buluşmaları kapsamında Isparta'ya gelen Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat ve beraberindeki heyet, gün boyu gerçekleştirdiği ziyaretler ve toplantıların ardından Isparta Belediyesi'ni ziyaret etti. Bakan Bolat, belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri, daire müdürleri ve belediye personeli tarafından karşılandı.
Siz de sağ olun.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde önemli yerlere geldiğini belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, bizler de Isparta'mızda sizlerin vermiş olduğu güçlü desteklerle şehrimize hizmet ediyoruz. Vatandaşlarımız da bu hizmetlerden memnun olduğunu belirtiyor. Bu memnuniyeti 14 Mayıs ve 31 Mart seçimlerinde gördük dedi.
Hem Isparta'mıza hem belediyemize gelmeniz bizleri son derece memnun etti. Sizinle sabahtan beri birçok yere gidip bazı programlara katıldık. Anlattığınız konular tabii ki ülkemizin gelişmesi, nereden nereye geldiğimizi sizin ağzınızdan dinlemeniz bizleri son derece etkiledi. Gerçekten ülkemiz AK Parti yönetimiyle beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nereden geldiğini, nereye gittiğini anlamak bizler için değerli ve önemli olduğunu da söylemek istiyorum. Bundan birkaç gün önce Bilim ve Sanayi Bakanımız buradaydı. Onun anlattıklarını dinleyince ülkemizin konusunda bilmediğimiz birçok şey olduğunu gördüm.
Evet, aynen.
Bugün sizin anlattıklarınızı dinlediğim sürece de bizim bilemediğimiz aslında çok değerli ve güçlü olduğumuz alanları gördüm.
Şu an.
Evet, sanayicilikte, ihracatta, üretimde, dünya ülkelerine karşı direncimiz, onların yanında ne güçlü olduğumuzu sizlerin sözlerine birinci ağızdan dinlemek bizleri son derece memnun etti. Bizler de Isparta'mızda sizlerin vermiş olduğu desteklerle, sizlerden gelip istediğimiz o güzel hizmetlerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ki memleketimizde yapmış olduğumuz hizmetlerden memnun olduğunu belirtiyor.
Elhamdülillah.
Ve bunun belirtisini de en güzel şekilde 31 Mart seçimlerinde, daha öncesinde de 14 Mayıs seçimlerinde görerek bugünlere geldik. Memleketimize hizmet ederek devletimizin imkanını devletimizin vatandaşına kullanıyoruz. Sizler bize ne kadar çok imkan verirsiniz, biz bu kadar çok bunun vatandaşımıza ulaştırıyoruz. Biz sizlerle vatandaşımızın arasında bir köprü vazifesini görüyoruz.
Aynen.
Ve vatandaşımızın memnuniyeti de had safhada. Bundan da memnuniyetimizi söylemek istiyorum. Isparta'mızda olmanızdan, Isparta'mıza bugün anlattığınız, gittiğimiz yerlerdeki ziyaretler, vermiş olduğunuz sözlerden, ülkemize vermiş olduğunuz güzel yatırım ve sözlerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hepimize, sizlere, bizlere hayırlı ömürler ve hayırlı hizmetler vermeyi nasip etsin diyorum.
Amin.
Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için, geldiğiniz için efendim.
Allah razı olsun. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Isparta'da birlik ve beraberlik gördüğüne dikkat çeken Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Isparta içinde çok tecrübeli, içimizden gelen birisi olarak yıllarca Ticaret Sanayi Odası'nda görev yapmış Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'in galibiyetinin tesadüf olmadığını hep birlikte gördük diye konuştu.
Gerçekten bugün hayatımın mutlu günlerinden birini geçirdim. Şehre ayak bastığım andan itibaren tek bir olumsuzlukla karşılaşmadık. Halkımızın memnuniyeti, insanların tevazu, nezaketi ve memnuniyetleri ve bizim parti teşkilatımızın il başkanımızdan kadın kolları başkanımıza, gençlik kollarımıza, ana kademe, bütün teşkilat mensupları, değerli milletvekilim, kıymetli belediye başkanımız, ekibi bir an bizi yalnız bırakmadılar. Harika bir birlik beraberlik tablosu gördüm. Seçimden sonra da yaptığım analizlerde gerçekten kazandığımız yerlerdeki birinci faktörün oradaki teşkilatımızın ve yerel yöneticilerimizin birbirleriyle olan bağlılığı, birliği ve sevgisi olduğunu müşahede ettik. Sorunlar her yerde vardı ama doğru aday ve doğru güzel bir birliktelik, teşkilat dayanışması olduğunda Rabbim galibiyeti, zaferi her zaman için nasip etti. Isparta için de çok tecrübeli, içimizden gelen birisi olarak yıllarca Ticaret ve Sanayi Odası'nda görev yapmış başkanımız Şükrü Başdeğirmen'in galibiyetinin de tesadüf olmadığını hep birlikte gördük. Ve Isparta adeta tulum çıkardı ilçeleriyle beraber, değil mi? Tabii bundan sonrası daha önemli. Yapacağımız hizmetler, çalışmalar, merkezi hükümet olarak, yerel yönetim olarak yine teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle olan birlik ve dayanışma ruhuyla daha çok inşallah hayırlı, başarılı hizmetleri mümkün kılacaktır Yüce Rabbim. Isparta'nın genelinde ticaret, sanayi, tarım, ekonomi alanında ben çok olumlu izlenimler edindim. Her taraf inşallah Isparta gibi olsun diye de temenni ediyorum. Dingin, sakin, çok güzel bir şehir, yemyeşil, tertemiz, insanlarıyla, yöneticileriyle kaynaşmış harika bir örnek şehir.
Artık vitamin deposu dedik, meyvenin başkenti dedik ve gerçekten gülün, lavantanın, halının, mermerin başkenti dedik. Ve Isparta eğitimin, sağlığın merkezi. Rabbim inşallah daha hayırlı hizmetlere bunları vesile kılsın. Pırıl pırıl, tertemiz, çok güzel bir şehir. Ankara'ya dönerken bu olumlu kanaatimizi de inşallah genel merkezde paylaşacağız. Değerli başkanım ve ekibine huzurlarınızda Rabbimden üstün başarılar niyaz ediyorum. Allah hayırlı hizmetlere bu makamı inşallah vesile kılsın.
Amin. Allah razı olsun.
Tekrar tebrikler.
Konuşmaların ardından belediyenin bugüne kadar yaptığı yatırımlar ve projelere ilişkin görüntüleri içeren tanıtım filmini izleyen Bakan Bolat, "Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, gerçekten tebrikler" ifadesinde bulundu.
İTKM Isparta Meydan AVM'yi, Halı Kilim ve Sergi Salonu ek inşaatını, yeni otogar alanı pazarını, Tarihi Damgacı Sokağı, Ayapayana Kilisesi'ni, Kaymakkapı Meydanı'nı, Matbaalar Çarşısı'nı, Gürcü Mahallesi Meydanı'nı, Ulu Cami çevresi, vatandaşlarımıza kültür ve sanat etkinlikleriyle, gençlerimizi yaz spor kurslarıyla, bugünü değil, geleceğe inşa ediyoruz parolasıyla çıktığımız yolda biz büyük bir aileyiz, biriz.
Çok güzel bir salon öyle değil mi? Harika bir şey.
Birlikte geleceğe güzel bir iz bırakacağız. Şükrü Başdeğirmen, Isparta Belediye Başkanı.
Aynesi işte kişinin lafa bakılmaz. Gerçekten tebrikler.
Allah razı olsun.
Maşallah. Çok güzel bir ekibim var. Başkanım hem çok geçmiş olsun. Yengeme çok emek var. Ona da geçmiş olsun diyorum. Allah şifalar versin. Allah'ın